Çocuklar, dünyanın dış katmanı var. Şu gördüğümüz, üzerinde yaşadığımız, bastığımız, yediğimiz, içtiğimiz, gezdiğimiz, ağaçların büyüdüğü, e, hayvanların üzerinde yaşadığı katman dış katman. Bir de iç katmandan oluşuyor dünya. İç katmanı biz göremiyoruz. Bakalım şimdi bu e, meyvenin yapısı dünyanın katmanlarına benzediği için bunu seçtim. Aslında bütün meyvelerin yapısı hemen hemen gerçekten dünyanın yapısına benziyor. E, dünyanın en içteki katmanı çekirdek katman çocuklar. Bu en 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 ağır katman. Bu yüzden buraya ağır küre deniyor. Çekirdekte çıkarıyorum şöyle. Çekirdekte aslında iki kısımdan oluşuyor. Bunu daha önce ben kırmıştım. Bakın bilirsiniz, görmüşsünüzdür. İçindeki bu beyaz değil, normalde şöyleydi. Ben aklınızda bulunsun diye. Bu iç çekirdek ve onu koruyan dış çekirdek var. Neydi bu? Bunun adı ağır küreydi. Dünyanın en içindeydi ve kesinlikle gö- göremediğimiz, gözlemleyemediğimiz katmanlardan biriydi. Tekrar ederim. İç çekirdek, dış çekirdek, değil mi? Şimdi bu çekirdek aslında e, şurada gördüğünüz kırmızımsı yer magma ya da manto diye adlandırılıyor. Burası da dünyanın en sıcak yeri. Hani görmüşsünüzdür televizyonlarda yanardağ patlar ve e, sıcak ateşten çamurlar fışkırır etrafa. İşte o ateşten çamurlar oluşan deliklerden buradan magmadan yerin üstüne fırlar çocuklar. Buraya da biz magma ya da manto diyoruz. Aklınızda kalması için mantoyu şöyle anlatayım. Normalde biz üşüyünce manto giyeriz ya. E, bu çekirdek üşümesin diye manto giymiş gibi düşünün. Aslında sıcak burası. Sadece tezatlık oluşturuyorum ki aklınızda kalsın. Çekirdeğin mantosu. Manto yani magma. Yani magma demek lavların delik bulduğu zaman fırladıkları katman. Bakın ben şurada bir delik açayım. Bunun yanardağ, patlayan bir yanardağ olduğunu farz edin. Buradan lavlar dışarıya fırlıyor. Evet. Ee, sonra bunlar iç katmanlar çocuklar. Bir de dünyanın e, ha, bur- burası ateş gibi sıcak olduğu için ateş küre deniyor. Onu da hatırlamıyorum söylediğimi, tekrar etmiş olayım söylediysem de. Bunun dışında bizim üzerinde yaşadığımız, yürüdüğümüz dünyanın en ince katmanı var çocuklar. Ona da yer kabuğu deniyor. Ne deniyor? Yer kabuğu. Bakın kabuğu soymaya çalışıyorum. Ya da keseyim şöyle. Yer kabuğu. Gerçekten çok ince. İşte canlılar burada. Bu kabuğun üstünde yaşıyoruz bizler. Yer kabuğu. Bu yüzden ee, Taşlardan, kayalardan, sulardan oluştuğu için aslında e, taş küre deniyor çocuğa, çocuklar yer kabuğuna. Neymiş adı? Taş küre, ateş küre ve ağır küre. Tamam mı? İçten dışa doğru gidiyorum. Ağır küre, ateş küre, taş küre. Taş küre aslında dünyamızın, şöyle düşünün, kabuğu. Burada e, sular var ve karalar var. Normalde karalar yeşil ya da kahverengi gösterilir. E, fakat bu oğlumun kumbarası olduğu için sempatik olsun diye renklere boyamışlar. E, su, taş küre üzerinde bulunan sulara su küre deniyor. Bir de bizim üzerinde atmosfer tabakası dediğimiz, göremediğimiz ama nefes alıp verirken aslında onu kullandığımız, havaya çıktığımızda hissettiğimiz, çıkmasak da bulunduğumuz yerde hissettiğimiz bir hava küre var çocuklar. Şimdi dünyanın katmanlarını tekrar son olarak içten dışa doğru şöyle sayalım. Hatta şu kısmı alayım. Şöyle sayalım. Hava küre, atmosfer dediğimiz hava küre, biz onu soluduğumuzda hissediyoruz. Sonrasında su küre, değil mi? Taş küre, yer kabuğu, yer kabuğu, kabuğu tekrar soyuyorum aklınızda bulunsun. Yer kabuğu tam üstünde yaşadığımız yer. Karaların, dağların, denizlerin üstünde olduğu yer, yer kabuğu, en ince tabakası. Magma, yani ateş küre. Çünkü çok sıcak, o yüzden ateş küre demişler. Çekirdek çok ağır, en ağır yeri olduğu için de buna da ağır küre demişler çocuklar. Çekirdek de tekrardan hatırlatalım. İç çekirdek ve dış çekirdekten oluşuyor. Görüşmek üzere.